Çok düzensiz gittiğimiz için maksimum bir kule alabileceğiz diyecektim. Arkada çok güzel oyunlar geliyor. Ulti ile Clint'i kestik. Bıçaklarla güzel bir hasarlar.
Fame, a flashy accompaniment.
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün çok güzel bir Ling maçıyla daha karşınızdayım. First pick'ten tekrardan Ling çektim. Karşı hero'lar Karina, Khufra, Clint, Cecilion ve Aldous. Yani 4 tane CT diyebileceğim bir pick var. Bu arada Aldous da global bir, gerçekten adını duyurmuş, şanını duyurmuş bir oyuncu. Aldous'u çok güzel. 7000 maç falan da Aldous'u var. Gerçekten güzel ve kaliteli bir oyuncu. Şöyle sese bakalım. Ses ne düzeyde? Çok güzel. Picklerden bahsedelim. Karşı pick Clint, Aldous, Cecilion, Karina ve Khufra. Late'de canımızı yakarlar. Cecilion olsun, Cecilion'a ulaşamayız. Aldous'a ulaşamayız. Early'de de Clint'leri var, Karina'ları var. Çok zorlu bir maç geçecek gibi. Eğer rotasyonu güzel atamazsak, takım uyumunu güzel yapamazsak çok sıkıntı bir maç dönecek bizim için. Bizim pick'te bir Chang'e cıvıtıyor. Diğerleri ortalama olarak bir pick. Chang'e ile Cecilion biraz cıvıtmış yani bu picklerde. Şöyle Akdeniz'e hemen geçiyoruz. Bakalım hangi taraftan daha iyi smite gelecek diyecektim. Bizden daha güzel smite geldi. Bu arada telefonum kaymıyor. Nedenini pek anlayamıyorum. Bu aralar bugün mesela iki kere Ling aldım. İkisini de çok kötü oynadım ya. Video çekiyorum. Güzel maçlardı fakat çok kötü oynadım. Atma taraftarı değilim. Niye kaymıyor acaba? Bir şey olabilir mi? Ekranda veya elimde bir sorun olabilir mi? Elimde nasıl bir sorun olabilir ya? <laughs> Neyse, Red'i almaya devam ediyoruz buradan. Bottaki Aldous'un fiskesinin olmadığını infosunu vermiş arkadaş. Ona bir dive gelebilir direkt. Burada 4 olacağız direkt. Aynen 4 olduk Karina. Karina ulti attı. Karina çok aradı. Keselim bunu. Ulti attım fakat çok hızlı ya. Geri çıkıyorum. Kılıçlardan güzel bir hasar verebilir miyim? Verdim. Çok güzel. Khufra'nın üstüne oynayacaktım. Karina geri gelmiş. Karina ne alaka? Karina'nın Q'su da bitti. Aa, öldü Karina. Güzel. Kill de bende kaldı. Çok güzel başladım abi. Khufra'ya da hafif bir demet. Çok güzel. Lord'a girelim abi. Direkt çıkar çıkmaz. Top'ta da Clint dövüyor bu arada Change'e. Bakar mısınız? Yani canı farm falan aldırmıyor. Bu arada Khufra'nın canı da çok az. Flash'ını atmak zorunda. Çıktı. Çok güzel abi. Free bir turtle olacak bizim için. Karina gelebilirse bizden çalabilir bu turtle'ı. Bildiğiniz gibi skill çarpı en fazla vuran hero. Şeyden de fazla vuruyor. Lancelot'tan da vuruyor. Lancelot'tan fazla bile bir skill çarp hasarına sahip. Red'i bir yoklayalım bakalım. Çok güzel abi. Red'i de aldık. Hemen de bir harika oyun. Acıma yok, acıma yok. No pain, no gain.
Güzelce red'i de aldık. Buradan Blue'yu aldıktan sonra top'a bir rotasyon atılabilir. Bottaki Aldous'u düşürmek için bir kere daha şey yapılabilir. Bir kere daha bir dive gelebilir bottaki Aldous'a tam düşsün diye. Fakat top'ta bir oyun var. Change öldü. Karina. Karina çok güzel bir stun geliyor. Kufra'dan kill bizde kalmış. Devam ediyoruz buraya. Çok güzel zıplattık. Aldous bana doğru geliyor. Aldous'u gördüm. Çıktım. Çok güzel. Flash'ı attı çocuk. Çok güzel oynadı. Fakat çok güzel. Burada ölmeden kurtulmamız, üstüne bir de Karina'yı kesmemiz güzel olmuş. Aldous'u da gördünüz mü? Gerçekten akıllı oyunlar yapabiliyor arkadaş. Hero'suna hakim. Burada alabileceğiz mi bunu? Çok güzel. Smite almış. Devam edelim üstüne. Devam edelim. Yetiş. Yetiş. Çok güzel. Çok güzel. Kill de bizde kalmış. 3 kill'imiz var takımın. 3'ü de bizde. Şöyle baitliyorum Yuzong. Çok güzel fakat devam edemem oraya ya. Ultim yok be kankam. Biraz satmış gibi oldum da. Yani devam edemem. Rotasyonuma dönüyorum. Red'imi alıyorum direkt. Karina da Yuzong'un üstüne zorluyor. Fakat Yuzong'u kesemez ki Karina. Demiştim. Ölmüş mü bir de? Evet, ölmüş. Yani TR oyuncularının ufak bir sıkıntısı. Çok fazla zorluyorlar ya. Ben de dahil olmak üzere. Yani o zorlamayı birazcık aşabilsek, o kadar iyi oyuncular var ki Türkiye serverında. Hani gerçek anlamda el hızı olsun, yetenek olsun, gerçekten çok kaliteli insanlar var. Burada Khufra'nın da base'ini bozuyoruz çok güzel bir şekilde. Rotasyonunu bozuyoruz. Burada ufak bir kere daha bozalım. Çok güzel. Ultimi atmayacağım. Zaten üstüme doğru oynamıyorlar. İkinci item direkt vahşi güç zırhı. Zırhı ne ya? Vahşi savaşçının öfkesi. O iki item birbirine çok karıştırıyorum ya. Ulti 65 saniye ne alaka? Yuzong'un ulti 65 saniye mi? Yeni öğrendim. Nerf falan yediyse bilemiyorum. Burada gene bir smite daha atmadan alıyoruz Turtle'ı. Ufak bir hasarla mid'in wave'inde yardım ediyoruz. Ondan sonra Blue'umuza geçeceğiz. Blue'umuza geçtikten sonra karşı red'e bir zorlayabiliriz. Karşı red'i zorladıktan sonra botta bir blue doğuyor. Görüyorsunuz. Bottaki blue'ya bir oyun yapabiliriz. Bakalım Karina da dolaşıyor. Blue'suna doğru geçiyor. Bekleyeceğim. Çalma ihtimalim çok yüksek. Ondan daha fazla vuracaktır çarpım. Seviye bakımından ondan daha üstün olduğum için 1800 vuruyor çarpım. Bekliyorum. Çok güzel. 1.5'te attım çarpı. Güzel bir şekilde alıyorum. Buna da oynayabiliriz. Aldous'a da kule altı oynayabiliriz. Taşı atmış. Çok güzel bir şekilde. Fakat CC attı bana. Çok güzel. İçeriye doğru dönüyor Aldous. Kılıçlar.
Çıkmışım. Tekrar gireceğim. Çok güzel. Dördüncü killimizi de alıyoruz. Fıstık gibi devam ediyoruz abi. Çok öne geçtik. Takım bizi çok öne geçirdi. Killer de şans eseri bizde kaldığı için maç rahat olacaktır. Tek atacağız ilerleyen zamanlarda. Bu arada tapta bir kere daha düşmüş Change. Change 0-2. Change sıkıntı. Taptaki eleman bizimkinden önde. Oradan bir şeyimiz var. Kötü bir sinerji mi desem, kötü bir rotasyon mu desem. Aslında tapa gelip düşürmüştük ya Karina'yı. Yani kötü değil de iyi de değil. Karina'nın Q'su bitti. Karina hata yaptı. Karina hata yaptı. Çıkabileceğim mi? Canım çok az. Çok güzel çıkmışım. Burada direkt Karina'nın üstüne duvar ultiyle, duvar düz vuruşla girmişim de yanlış olmuş. Şeyim de olmadığı için, Blue'um da olmadığı için arada kalıyormuşum az daha. Eski Ling'de böyle şeyler yapabiliyordunuz da yeni Ling'de biraz daha zor. Q'nun bekleme süresi 20 saniye abi. 20 saniye ne demek? Bir Q atıyorsun abi. Duvardan iniyorsun. Bir dahaki Q'yu atmak için maçın sonunu beklemen gerekiyor. Resmen öyle. Turtle alacağız bir kere daha. Smite'ıma 1 saniye var. Smite'ım 1.9 vuruyor. Bakalım alabileceğiz mi? Çok güzel. 1.8'de attık tam olarak. Bu arada Aldous yine bana geliyor. Gördüm o Aldous'u. Aldous yine bana geldi fakat boş geldi tekrardan. Ama Lunox yakalandı mı? Lunox çok güzel. Çıktı mı? Çıkamayacak büyük ihtimal. Buraya bir hafif oynayalım. Güzel oynayabilirsem burayı keseriz. Bakalım. Fakat o kadar iyi oynayamamışım. Fakat kötü de oynamamışım. Aldous eğer kalkan almasaydı pasifinden dolayı kesebilirdik Aldous'u. Güzel ultiler. Çok güzel bir takım oyunu gelmiş. Yuzong onu kesebilir mi? Keser bence. Çok güzel. Yuzong onu da kesti. 2'de 2 Yuzong. 3'te 3 gelir mi? W'sunu attı Yuzong. Onu keseceğim eğer o kesemezse. Çok güzel. Biz de Karina killini tamamlıyoruz. Güzel bir şekilde. Gelen trio duo'yu sevdim ya. Yani bize uyumlu oynuyorlar gerçekten. Hani yansıtmıyorlar duo olduklarını, solo olduklarını gösterttirmiyorlar. Burada Clint'in üstüne bir oyun deneyebilirdim. Fakat istemedim çünkü Bloom bitiyordu. Gördüğünüz gibi Bloom yeni çıkıyor. O yüzden de oynasam biraz şey olurdu. Kumar olurdu. Yani kesme şansım vardı önde olduğum için. Fakat ölme şansım da çok yüksekti. Yani kesip ölsem bir şey kazanmayacaktım. Aldous'u bir kere daha yakalıyorlar mı? Change Flash ile baitledi Aldous'u çok güzel bir şekilde. Çok güzel. Aldous bir kere daha düştü. Bu maç Aldous'u oyun oynatmadık. Oyun oynatmadık. Kufra'nın üstüne atlıyorum. Kufra'yı kestim. Arkada Clint ulti attı. Clint'e hafif bir fast hand. Evet. Ve burada hemen minyonu da temizleyip kuleyi de açalım. Karina'nın üstüne kovalıyorlar.
Aa, kuleyi açamadık ya. Şey geldi, Cecilion geldi. Q'ya bak, 20 saniye. 20 saniye Q mu olur ya? Nerede, kimin, hangi hero'nun skill'i 20 saniye? Burada Aldous da büyük ihtimal karın takımındaki karına uzasın falan bende diyor da. Yani bu maçın late'i de bizde. Çünkü late'e odaklı bir pick de attık. Aslında late'i onların ya. Cecilion, Aldous, Karina, Khufra. İyi ki uzatmamışız ha. Ben böyle diyordum da şov amaçlı bir şeyler olsun. Fakat burada güzel bir bıçaklarla çıkmışım. Devam etseydim Khufra beni keserdi. Arkada direkt bekliyormuş sinsi sinsi. Üstümüze atladı Khufra. Biz de mide açıyoruz. Çok güzel. Bir yerden verirken bir yerden kazanıyoruz diyecektim. Ve Aldous'u botta bir kere daha kesiyorlar. Çok güzel abi. Aldous'u oyun oynatmadık. Oyun oyun. Gerçekten o çocuğun yerinde olsam sinir olmuştum yani. Böyle Lord'u da alıyoruz. İlk Lord'da bitme ihtimali çok yüksek. Çünkü change'imiz var. Lord'la oynayabilme pikimiz çok üst düzey. Güzel bir çarpla da Lord'u alıyoruz. Rotasyonumuza devam ediyoruz. Hız kaybetmeden Red'i aldıktan sonra Blue'yu alacağız. Blue'yu aldıktan sonra Lord'la beraber bir oyunda bitirme şansımız çok yüksek. Öyle olursa bizim için çok iyi olur. Fakat ölmesin kimse. Botu itiyor Aldous. Bakalım. Aldous botta hala botu itiyor. Güzel. Bizim Change Karina'yı tuttu. Fakat çok düzensiz ittik minyonları. Çok düzensiz ittiğimiz için maksimum bir kule alabileceğiz diyecektim. Arkada çok güzel oyunlar geliyor. Ulti ile Clint'i kestik. Bıçaklarla güzel bir hasarlar. Çıktık. Aldous geldi Change'in üstüne. Aldous'u da kestik. Çok güzel bir şekilde. Biter mi? Top kuleyi açalım bari bitmezse. Top kuleye hafif demeçler vuruyoruz ve çıkıyoruz. Bir wave daha geldi. Bir büyük minyon daha geldi midden. Acaba biter mi? Çok güzel. Change'i de kesmişiz. Ben burada devam etmiyorum. Bak niye? Niye? Çünkü maç uzasın istiyorum. <laughs> Uzasaydı gerçekten yenebilirlerdi diyecektim. Tam da uzamıyormuş zaten ya galiba. Buradan biter büyük ihtimalle maç. Karina'yı da kesiyoruz. Tank, Clint ve Aldous doğdu bu arada. Aldous doğduysa çok bir şey yapamayız şu an. Aldous zaten tek atar minyonlara diyecektim. Tek attık Aldous'a. Khufra'nın üstüne bir oyun. Khufra'ya güzel bir bıçaklarla hasar. Çok güzel. Yere inelim W ile. Burada yere inelim W. Aynen aynen. Daha iyi olur bizim için. Güzel bıçaklar. Aa, Clint, Clint, Clint. Aldous ulti atacak. Çık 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 çık. Hemen ormandan bir can yenileyelim. Çok güzel. Aldous ulti atmasın. Çok güzel. Bizim için çok güzel devam ediyor ya. Gerçekten güzel oynamışım bu maçta.
Global 1 vs Global 1. Biri Aldous, biri Ling. Çok güzel Change bir kere daha kesmiş Clint'i. Change'in hasarı da yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Buradan direkt maç bitebilir bu arada ya. Ulti attım. Kılıçlar arasında ufak bir dans. Kufra bozdu fakat. Kufra çok güzel bir dodge gelmiş Kufra'ya ve buradan da maç biter. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ölmeyeyim, çok güzel. Çok güzel. Aldous'u çok güzel bir şekilde dodge'ladık. Maç biter mi? Büyük ihtimal bitecektir maç. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bay bay.
Victory!